Merhaba dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ön düzleme geliyorum, çizim açıyorum ve buradaki objeleri sırasıyla işleyelim. Öncelikle herhangi bir çizim çiziyorum. Kafama göre siz de çizebilirsiniz. Nasıl isterseniz artık. Nasıl olur, nasıl eder, gönlünüz nasıl isterse o şekilde. Baya biraz büyük oldu. Her neyse, sorun değil. Daha sonra objeleri buda tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü budama seçenekleri var. Çoğu birbirine benziyor. Ben en baştakini kullanıyorum. Basıyorum. Basılı tutarak görmüş olduğunuz gibi yılan gibi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yiyor. Yılan oyunu oynuyorduk ya, onun gibi. Her gittiği çizgiyi yiyor. Kaybediyor. Objeleri budama olayı bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsini yiyelim. Oyun gibi oldu vallahi. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi yedik, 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 bitti. Kalan kısmı da siliyorum. Objeleri bu da olayı bu kadar. Ama çok işinize yarayacaktır. Yanındaki objeler dönüştür. Bu dönüştürme işlemini katı cisimlerde yapmayı düşünüyorum. Şu anlık dursun. Objeleri ötele. Herhangi bir çizim yaptım. ESC'ye bastım. Objeleri öteleye tıkladım. Objeme tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi yan tarafta kaç milimetrelik ötelememi istiyor ve altta birkaç unsur var. Zinciri seç kısmını seçerseniz tüm çizgiyi, çizimi boyunca öteliyor. Bunu kaldırırsanız eğer, bu zaten tek bir çizim olduğu için bunda aynı şekilde devam ediyor. Ama bunu da göstereceğim, bir sonraki çizimde göstereyim. Çift yönlü dediğimiz iki tarafta da çiziyor. Çift yönü kaldırıp bu tersine derseniz ise sadece alt tarafı, tersineyi kaldırırsınız, sadece üst tarafı olacak şekilde çizim yapıyor. Bunu bu şekilde yapayım. Daha sonrasında size bir şey daha göstermek istiyorum. Öteliğe geldim, tıkladım. Zincir seçili olduğu için hepsini aldı. Ama zincir seçi kaldırdığımda görmüş olduğunuz gibi sadece neye tıkladıysam onu kabul ediyor. Tıklaya tıklaya bu şekilde objemi tanımlı hale getirdim ve objemi ötelemiş oldum.
Bunu da göstermiş olalım arkadaşlar. Daha sonra bunu siliyorum. Hepsini böyle seçiyorum. Del'e basıyorum. Daha sonrasında ne var? Objeleri aynalama var. Aynalama kısmı da oldukça basit ve kullanışlıdır. Herhangi bir çizim açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Merkezi çizgimi alıyorum. Aynalamak istediğim yerin tam orta noktasına koyuyorum. Şimdi aranızda soracaklar olur. Neden bunu orijine yerleştirdin? Orijinde olmasına gerek yok. Ben orijine koymayı sevdiğimden dolayı o şekilde koydum. İsterseniz bu yere koyabilirsiniz, isterseniz buraya. Şimdi objeleri aynalama kısmına tıklıyorum. Aynalanacak objeler. Seçiyorum. Tek tek de seçebilirsiniz bunu. Böyle tek tek de seçebilirsiniz. Tek bu şekilde tıklayabilirsiniz. Daha demin yaptığım gibi şunları siliyorum delle. Daha sonra bu şekilde seçerek de yapabilirsiniz. Etrafında aynala diyorum. Hangi obje? Buradaki görmüş olduğunuz çizdik. Orta noktaya tıklıyorum ve aynalama işlemi tamamlanıyor. Zaten görüntüsünde görebiliyorsunuz. OK dediğim takdirde buradaki objemi aldı, buraya getirmiş oldu. Aynalama kısmı bu şekilde. Bunu da geçiyorum, siliyorum. Altındaki doğrusal çizim çoğaltma. Bir tane daire çizdim. Üstüne bir tane de çizgi çektim. Doğrusal çizim çoğaltmama tıkladım. X ekseni üzerinde çoğaltılacak objelere geliyorum. Dairemi seçiyorum ve bunun kaç milimetre aralıklarla çoğaltacağımı soruyor. Bunu arttırdığınız takdirde görmüş olduğunuz gibi biz bunu 180 milimetrelik aralıklarla diyelim kaç tane çoğaltmak istiyoruz buradaki. Bu aralığı soruyor, kaç milimetre aralık olduğunu. Alt kısımdaki ise kaç tane çoğaltacağımızı. Diyelim ki 10 tane. Görmüş olduğunuz gibi 10 tane çoğalttı. Bunu 5'e indirelim. Biraz çok oldu gibi. Evet. 5. Buradaki derece ise hani x ekseni var ya, onun arasındaki dereceyi soruyor. Şu an 0 derece. Bunu istediğiniz dereceye çekebilirsiniz. 10 derece, 11 derece. Biz 10 derece yapalım. OK verdiğim takdirde görmüş olduğunuz gibi objeleri doğrusal çoğalt. Bu da çok işinize yarar. Ve bir şey daha göstermek istiyorum. Dairemi aldım. Çizdim.
İçine bir tane daha daire çizdim ve bu daireyi dairemin içerisine çoğaltmak istiyorum. Alt seçeneğine tıklıyorum. Dairesel çizim çoğaltma. Tıkladığım takdirde bana parametre soruyor. Yani çoğaltmak istediğim daireyi soruyor, çizimi soruyor. Tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 360 dereceye 4 tanesini eşit bir şekilde dağıttı. Bunu diyelim ki 15 tanesini 360 dereceye dağıttı. Bunu 8 tanesini 180 dereceye dağıt dediğimizde görmüş olduğunuz gibi 180 dereceye 8 adetini dağıtmış oluyor. Bunu da OK verdiğimizde dairemizi daire içerisinde eşit aralıklarla dağıttı. Bu komutu da geçiyorum. Aşağıda taşı komutu var. Herhangi bir çizim açıyorum. Gene dairemiz olsun. Bir tane de böyle garip bir çizim yapalım. Taşı komutuna tıklıyorum. Taşınacak öğeler. Tıklayarak da seçebilirsiniz. Gösterdiğim gibi komple bu şekilde de seçebilirsiniz. Başlangıç noktasını soruyor. Biz orijinimizi seçelim. Orijini tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi elimde basılı değil. Kendisi nereye taşımak istediğimi bana soruyor. Ben de istediğim yere tıkladığım takdirde görmüş olduğunuz gibi objem buradan artık buraya taşınmış oldu. Alt kısımlarına geliyorum. Kopyala, döndür, ölçeklendir. İsminden anlaşıldığı gibi kopyalanacak ürünler. Başlangıç noktasını seçiyorum ve istediğim noktaya koyuyorum. Aynalama mantığı gibi ama bu daha basit bir hali mi diyelim artık. Düzensiz hali diyelim. Döndür kısmını geliyorum. Yine çevrilecek ürünleri hepsini seçiyorum. Döndürme merkezi gene orijin olsun. Kaç derece döndüreceğimiz. Diyelim ki 80 derece döndürdük. OK verdiğimizde 80 derece döndürdük. Görmüş olduğunuz gibi döndürme komutu da bu şekilde. Ölçeklendire geldiğimizde seçiyoruz.
Etrafında bir nokta seçiyoruz. Orijin noktamızı seçelim. Ne kadarlık bir ölçeklendirme olsun? 1'e 1. Azalttıkça 0.4 oranında bunu küçülttük. OK verdiğimizde görmüş olduğunuz gibi artık daha küçük objelere sahibiz. Taşı komutunu da bu şekilde bitirmiş olalım arkadaşlar. Bu dersimiz burada sonlansın. Önümüzdeki ders büyük ihtimal katı modellemeye geçiş yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve sağlıcakla kalın.